Bir sabaha yeni bir karakterle uyansaydın neler farklı olurdu? Kendini kodlamak o uyandığın karakterin bizzat kendisidir. Kendini kodlamak bilinçli olarak kimliğini yeniden yazmaktır. Artık sen eski kimliğine göre değil, eski alışkanlığına göre değil, eski sana verilen inanışa göre değil, senin seçtiğin yeni bir değere göre yaşamandır. Örneğin ben özgüvenliyim, ben değerliyim, ben hak ediyorum, ben başarabilirim, ben yapabilirim dediğinde bu bir telkin değildir. Bu öylesine bir cümle değildir. Bu bir komuttur, komut. İşte Ben 2.0 bu komutun sistematik hale gelme halidir. Onun sistematik halini sana verir. Ben özgüvenliyim derken bir telkin değil. Bunu kimliğinle söylersin. Hakikaten özgüvenli hissiyatınla söylersin. Çünkü sen kimliğini kodlamışsın zaten. Ben 2.0 bunun sistemli hale gelmesidir ve Ben 2.0'da bunu birlikte yapalım.